Evet arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah iyilik versin inşallah. Bugün sizlerle taze fasulye yapalım. Taze fasulye de bir de benim denediğim, yaptığım yöntemle yapın siz de. Bakın çok kolay, farklı bir yöntem. Hadi hep birlikte yapalım. Önce fasulyelerimi ben yıkadım. 1 kilo fasulye var burada. Yıkadım. Şöyle uç kısımlarını alıyorum. Şu şekilde fasulyenin ebatına, büyüklüğüne göre 2'ye 3'e kesiyorum. Tabii ortadan ikiye ayırıyorum böyle. Şu şekilde hepsini temizleyeyim. Bu şekilde doğrayayım. Evet arkadaşlar, fasulyelerimi hazırladım, doğradım. Şöyle bir kenara alalım. Ve şimdi diğer malzemelerimize geçelim. 3 tane soğan soydum. Hazırladım. Şöyle küçük küçük doğruyorum. Evet.
Evet. Soğanı da doğradım. Onu da şöyle kenara alıyoruz. Şimdi domatese geldi sıra. 3 adet domates. Şekilde. Domatesleri de doğruyoruz. Evet, domatesimizi de doğradık, hazırladık. Şimdi tenceremizi alıyoruz. Bu şekilde. Şöyle soğanın yarısını altına koyuyorum. Tencerenin altına. Ve sebzelerimi hiç pişirmeden çiğden koyacağım. Şöyle fasulyemizin yarısını koyuyoruz. Böyle. Kalan soğanımızı da koyuyorum. Domatesimizin yarısını şöyle koyuyorum. Kalan fasulyelerimi koyuyorum. Şöyle. Evet, böyle hazırladım. Domatesimi koyuyorum, kalan domatesimi.
Evet. Bir bardak su ilave ediyorum. Bir su bardağı. Bir çay bardağı zeytinyağı. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz. Evet. Şimdi hazır. Tenceremizin kapağını kapatıyorum. Ocağa alıyorum. Kaynadıktan sonra kısık ateşte bir saat kadar pişiriyorum. Evet, ocağımıza koydum. Altını açtım. Şu anda orta ateşte kaynadığı zaman en kısık ateşe alacağım. En kısık ayarda yavaş yavaş pişireceğim. Evet, bakın şu anda kaynıyor. Şimdi altını en kısık ayara aldım. Yavaş yavaş pişecek bu. Evet arkadaşlar, fasulye yemeğim pişti. Gerçekten çok güzel oldu. Ve soğanı, domatesi, fasulye hepsini çiğden koydum. Hiç kavurmadım ve çok lezzetli oluyor. Bu şekilde siz de deneyin, tavsiye ederim. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda haberdar olmak için zili aktif hale getirin lütfen. Abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.